Deneme bende şansını, deneme, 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 deneme bende aşkını, deneme, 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 deneme bende şansını, deneme, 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 deneme bende aşkını, deneme, deneme, deneme. Aldım gönül dersimi, haydi eyvallah. Yeter de artar bile senden illallah. Eyvallah, gidiyorum sonu yok biliyorum. Hatamdan dönüyorum, bana eyvallah. Deneme bende şansını, deneme, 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 deneme bende aşkını, deneme, deneme, deneme bende şansını, deneme, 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 deneme bende aşkını, deneme, deneme. Sana ne benim dünyamdan, sana ne, sana ne, sana ne? Zararım kendi kendime, kime ne, kime ne, kime ne? Sana ne benim dünyamdan, sana ne, sana ne, sana ne? Zararım kendi kendime, kime ne, kime ne, kime ne? Aldım gönül dersimi, haydi eyvallah. Yeter de artar bile senden illallah. Eyvallah, gidiyorum sonu yok biliyorum. Hatamdan dönüyorum, bana eyvallah. Sana ne benim dünyamdan, sana ne, sana ne, sana ne, sana ne benim derdimden, sana ne, sana ne? Kime ne benim derdimden, kime ne, kime ne, kime ne, kime ne benim dünyamdan, kime ne, kime ne?